Evet arkadaşlar, <laughs> merhaba. Bugün böyle bir şey oynuyoruz. Minecraft değil bu arkadaşlar bu arada. Ya bu da bloklu işte. Bu da Minecraft sayılır. Evet. Bugün bu yaptığım yoldan gideceğiz arkadaşlar. Bu yol epey uzun. Size göstereyim. Bakın bakın, haritanın dışarına çıktı. Yakınlaştırdım. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Durun. Çok uzakta. Vallahi çok uzakta. Göremediniz değil mi? Çok uzakta bakın. Yani haritanın dışına çıkıyor. Evet, hadi bu yoldan gitmeden önce abone ve like atmayı unutmayın. Attınız mı? Atmışsınızdır. Hadi o zaman başlayalım. Evet, yol böyle gidiyor. Ya burada nasıl çıkacağız? Çıkacağız işte. Burayı ilk önce camdan yaptım arkadaşlar. Tabi böyle bu sonunda dik cam olmayacak arkadaşlar. Hop. Bayağı iyi bir atlayış yaptık ilk başta. Hop. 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 Bu oyunu uzun zamandır oynamadığım için biraz zor oynuyorum. Hop. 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 Oh. Aa. Uy, belki yakında buraya ev kurarım. Burada elim gözükmüyor arkadaşlar. Biliyorum. Buradan gözüküyor arkadaşlar. Ancak böyle yapıyorum. Devam. Bak hiçbir yere kurmayacağım ben orada. Şöyle. Devam edelim. Hep bakalım bundan sonra ne çıkacak karşımıza. Tabii ben biliyorum. Çünkü ben yaptım. Bu arada o short videosundaki kısaydı, bu uzun. Bu uzun arkadaşlar. Aha. Delik açmışım. Oo. Buraya düşsem var ya ölürüm. Oraya düşmeden çıkabilir miyim? Düşersem vallahi kötü olur benim için.
Çıkamıyorum. Çıktım. Tamam, düşmeden şunu açın. Aa, buradan. Ay. Onlar düşersek kötü olur. Bu arada burada canınız gitmiyor arkadaşlar. Bunda canınız gitmiyor. Evet. Evet ne? Üf. Neyse devam edelim. Of. Burada eklemeyi unutmuşum. Olsun. <gasps> Parkur yapmışım buraya arkadaşlar. Durun bir, buraya lav koyabiliyor muyum burada? Aa, lav. Bu bile seviye 3'te açılıyormuş. Seviye 3 olunca buralara lav koyarım. Bakalım şimdi nerede? Orası geri herhalde, bu şurası ileri. Ya bilmiyorum ya. Hadi. Hadi. Bunda hiç ölmüyorsunuz arkadaşlar. Bunu isteseniz bile ölmezsiniz. Ah. Buraya lav koy. Al. Yürüyoruz. Yürüyorsak kolayca geçeriz. Aa, ikinciye gelmişiz. İkili ikili geçeceğiz. Oğlum buraya geçemeyiz ya. Git. Ama biz burayı çok zor yapacağım ya. Oh, Minecraft'taki köylüye hatırlıyorum ya. Ben burayı eskiden yapabiliyordum ki. Hadi yok be. Tam buraya yapamayız kesinlikle. Bu arada ben bu meşaleyi niye aldım biliyor musunuz? Çünkü benim altta bir evim var. Size gösteririm. Ama da şuraya bir geç. Aman direkt böyle geç. Burada ama onu istediğim gibi geçebiliyorum. Ama on kaç saat geldik ki oraya. Oradan buraya. Bu kadar yapamayız biz o yüzden. Mecburen böyle yapacağız. Tamamdır. Ha. Evet bakalım. Cem hala devam ediyor ya. O bitecek. Aa, buradan çıkmaz. Buradan niye çıkmaz? Ben buraya yanlışlıkla yaptım herhalde. Sonra kırarım.
Hadi devam edelim. Bayağı güzel bir iş. Ne oluyor be? Kuma geldik. Tamam arkadaşlar ama burası çok karışık. Haberiniz olsun. Burası bak karışık gözüküyor. Çok kötü. Alışamadım buraya. Burası. Şunu da alayım bir. Uy, nasıl yapıyor? Lan camı kırdık. Camı kırdık ya. Buna zıplayamanıza gerek yok. Tam şey için. Kum bana lav gibi gözüküyor ya. Buraya ilk baktığınızda biraz gözünüzü acıtabilir. Benim de acıttı. Olsun. Alışırsınız. Ben bile direkt alıştım. O ne ya? Bunun pişmiş tavuk gibi olmuş. <laughs> Niye kıpırdamıyor? Kıpırdıyormuş. Nasıl yürüyor ya? Normal bizim oynadığımız Minecraft gibi yürümüyor bu ha. Kat kat kadak diyor. Evet, ne? No. Boş ver. Evet. Buradan kestirme yol. Aa, bu kestirme yol değildi ya. Hani neyse. Ey, niye biz niye yavaş gidiyoruz? Tamam. Tamamdır. Devam. Devam edelim. Ben alttan gideceğim. Bu yol tercih ettim. Ah. Labirente gelmişiz. Labirente gelmişiz gerçekten de. Ben niye karanlık? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim. Burası niye karanlık şimdi? Şu ağaçlar bence bulutlardan dolayıdır ya. Çünkü zaten bizim orada ağaç çıkmıyor ki. Tamamdır. Hadi map'e bakalım. Map. Mavi yeri görüyorsunuz. Orayı ben yaptım. Geliyoruz o mavi yere. Çok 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 emek verdim bunu yapmak için.
Buraya meşale koydum. Buradan zıplayamıyoruz. Zıplayamıyoruz. Buradan sese bakın ya. Herhalde biz yetiştiremeyeceğiz ya. 9 dakika oldu. Kötü. Sizce yetiştirebilir miyim bu videoyu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hadi devam ediyor. Ya. Of, oh. Hop. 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 Hadi bakalım. Şuradan gir. Ben buranın hepsini lav yapmayacağım ya. Dünya güzel görünüyor. Evet, bir gün seviye 3'e geleceğim arkadaşlar. Ve de kesin kesin şey yapacağız. 10 dakika oldu işte. 10 dakikada buraya geldik. Aman ilgilenmiyorum ben. Yap. Ha, neyse geç ya. Ana burada bitti. Ne kısa, ne kısaymış. Buradan devam ediyorduk. Ha, bitti mi burada? Bak sana sormalı demeyin ya. Bazen unutuyorum, pek oynamadım. Aa, başka bir, evet. Mavi biraz kalsayım kısaymış ya. Evet, buradan nereye gideceğiz? Burası kısa, burası çıkmaz yol. Buradan çıkmaz yol değil. Çıkmalı yol. Çıkmalı yol tabii ki de. Çünkü burası devam ediyor. Evet. Uf, bayağı güzel. Gidiyoruz. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ne yap? Ama burada kırı. Ama bunlar ne ya? Bunlar çimen de burada olmasınlar. Beni sinir ediyor. Evet. Çimenler olmasın ya. Hani evet geldik. Evet arkadaşlar bu kadar yetmedi ya. Demiştim arkadaşlar size yetmeyecek diye bu kesinlik.
Of. Ana buradan atlamakla. Hayır. Zaman kaybediyoruz. Burada yeni ne uçarsın? Uçamıyorsunuz burada arkadaşlar. Uçmadan bile geçtim. Tam burada da geldik. Buraya gene geldik. Aa, buraya çimen. Çimen arkadaşlar. Gene labirent. Nerede? Evet arkadaşlar, yetişmedi ya. Oysa ki sonuncudaydık daha. Oğlum burayı. Burayı hatırlıyorsunuzdur. Burası başka yer mi? Valla bu başka bir yer değil ya. Ana. Şuna bakın. Geldiğimiz yere geri gelmiş. Aa, bu başka. Bu başka arkadaşlar. 14 dakikada bitireceğim arkadaşlar. 13 dakika şu anda. Evet, bitiyor. Ama bu bitmeyecek tabii ki de. Çıkamadık. Tamam, orayı da bitireyim. Onun çimen de azmış. Gene cama geldik. Bir dakika. Siz burayı hatırlıyorsunuz değil mi? Ben burayı yapmış. Biz geri gelmişiz. Biz böyle devam edelim ya. Aklım karıştı. O zaman evet arkadaşlar, videonun sonuna geldi. Yani buradan çıkmaz yol, çıkmaz yol. Evet arkadaşlar. Bunun part 2'si yarın gelecek arkadaşlar. Buradaki adımı göremeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü orası kaplı o videonun sonuna kadar. Evet, videoyu kapattım arkadaşlar. Bay bay.